Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım keyifler, sağlıklar yerindedir. Şimdi arkadaşlar bu videoda yeni bir seriye başlıyorum. Bu serinin e, içeriği şöyle olacak arkadaşlar. Bütün elektronik sitelerde, e, bilgisayar satan elektronik sitelerde e, ana sayfalarında kampanya, fırsat ürünleri, efsane fiyatlar diye lanse ettikleri, bizlere sundukları sistemler var. Bu sistemleri inceleyeceğiz. Gerçekten Akakçe'den teyit ettiğimizde gerçekten efsane uçar kaçar sistemler mi? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Ee, burada cebimizi düşünüyoruz. Gereksiz para vermememiz lazım. Fiyat performans odaklı sistemler sizlere her zaman önermeye dikkat ediyorum arkadaşlar. Ee, biz de bu bağlamda arkadaşlar bu sitelerde bakacağız. Gerçekten fiyatlar güzel mi, alınabilir mi? Bunların incelemesini yapacağız. Ee, burada ilk konumuz Teknobiyotik. on üç yıllık bir firma. Ben çok alışveriş yapmıyorum. Genel olarak neden yapmıyorum dersiniz arkadaşlar. İtopya, e, Sinerji, İnce Hesap gibi siteleri baz aldığımızda parça bileşen kaliteli bana sorarsanız bir tık daha aşağıda yer alıyor. Çünkü anlaştıkları birkaç firma var. Yani biraz daha ucuz firmalar e, da e, iş yapıyorlar. Ucuz firmalarla iş yapıyorlar. Sistemleri bu şekilde uyarlayıp bizlere sunuyorlar. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda ana sayfasında benim gözüme çarpan bir olay var. Size şöyle göstereceğim. E, burada baktığımızda G T X bin elli Ti miladını doldurmuş bir ekran kartı var. Bu ekran kartıyla ilgili üç tane süper fırsat, yani fırsat sistemler diye sundukları bize sistemler var arkadaşlar. Yani bir tanesini baz alacağım. Göze çarpan bir sistemi. İlk sistemi baz alacağım. on bin yedi yüz yetmiş sekiz T L. Ee, bu sistem fırsat sistemiymiş. Ee, bin elli Ti ekran kartı varmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani miladını doldurmuş. iki bin on sekiz mi iki bin on dokuz mu artık bayağıdır bilmiyorum, hatırlamıyorum bile. Ee, böyle tarih ötesi bir ekran kartını koymuşlar. i üç onuncu nesili güzelce yerleştirmişler. Ee, on altı gigabayt olabilirdi. Yani on altı gigabayt da esirgemişler bizden. sekiz gigabayt RAM koymuşlar. Muhtemelen dört yüz seksen olduğu için de SATA S S D koymuşlar. Kasa zaten e, anlatmaya gerek yok. Muazzam bir kasa. Burada Dark'ın ileri gelen e, mühendislerinin ayarlamış olduğu bize e, muhteşem bir kasa var arkadaşlar. Şimdi bu sistemi ben şöyle bir açıyorum. Bakıyorum arkadaşlar. on bin yedi yüz yetmiş sekiz lira fiyatı var. Ee, şimdi ben Akakçe'den bunları teyit edeceğim ama yani etmeye de gerek yok gibi ama yine kırmayayım size, edeyim. Ee, bu komik arkadaşlar, baktığımızda bana sorarsan çok komik. Şöyle bakalım hızlıca. Bunlar resmen stok eritiyorlar. Fiyatta koymuşlar. Artık bir tane avlarız. Bir müşteri, saygıdeğer bir müşteri bilirsek, dünyadan yani görebilirsek dünyadan bir haber olması lazım. Gelip bu sistemi alması lazım dünyadan bir haber olup. Şimdi e, i üç on bin yüz F'in en düşük fiyatına bakalım dostlarım. Hesaplayacağız, bakacağız. bin üç yüz on bir lira. Artı e, H dört yüz yetmiş koymuş. Ya ne gerek var H dört yüz yetmişe? i üç onuncu nesil bin elli Ti koyuyorsun. Buraya H dört yüz on koyman yeterli olabilir yani. Hani ne gerek var? Hadi H dört yüz yetmiş dedim. Kırmayayım ben de bu arkadaşları. Şöyle bakalım, H dört yüz yetmiş en ucuzuna bin iki yüz kırk sekiz lira. bin iki yüz kırk sekiz lira. Muazzam bir sistem dostlarım. Şimdi Kingston S S D sekiz gigabayt, sekiz gigabayt yazalım ya. Yani gerek yok, Kingston üç bin iki yüz megahertz RAM.
Bakalım. Ee, beş yüz altmış dokuz lira en düşük fiyatı giriyorum. Hadi böyle pasif alüminyum soğutmalı alalım. Böyle hani ucuza kaçmıyorum dostlarım. beş yüz altmış dokuz lira. Ekliyorum. Şimdi buradan e, tek fanlı G T X Manli, muazzam bir marka Manli. G T X bin elli Ti ekran kartını koymuşlar. Bakalım Manli. Ben G T X bin elli Ti'nin e, haşmetlisini koymak istiyorum. Böyle çok haşmetli bir ekran kartı G T X bin elli Ti biliyorsunuz. Ben bunun şeyini koymak istiyorum arkadaşlar. En babası Manli var ya, göze Manli çarpıyor. En ucuz iki bin sekiz yüz seksen beş lira artı iki bin iki yüz seksen pardon pardon iki bin sekiz yüz seksen beş lira artı e, dört yüz seksen gigabayt SATA S S D. Bakalım. En düşük fiyat SanDisk yapalım abi. Yani şaşmayalım. Bana bazı arkadaşlar çıkıyor. Abi sen aynı parçayı kullanmamışsın. Yani bu adaletsiz olmuş. Hani kötü olmuş diyorlar. Ben de onları kırmıyorum. sekiz yüz otuz sekiz lira yazıyorum. altı bin sekiz yüz. Dark'ın muazzam bir kasası var arkadaşlar. Önü şöyle komple kapalı, yarım eş. Malzeme materyal kalitesi e, çok çok iyi. Yani kesinlikle e, iki vida sıkmakla yalama olmayacak düzeyde kaliteli muazzam bir kasa diyebiliriz. Dark X Force. X Force. Artık bunları arkadaşlar acımayacağız. Bilginiz olsun, bunları artık eleştireceğiz. Şurada bir kasa var arkadaşlar, görüyorsunuz. Muazzam bir kasa. Şöyle yedi yüz, nerede bilgisayar kasası? Şöyle bakalım, kasa görebiliyor muyum? Bilgisayar kasası, tamam. Ne kadar fiyatı? yedi yüz seksen dokuz lira. Artı Aerocool'un beş yüz watt power supply yazalım. Ya bu Aerocool yazayım direkt, hiç ben şey yapmayacağım, hani sizi kırmayacağım. Ben birçok arkadaş bana diyor ya farklı abi parça kullanma. Kullanmayalım arkadaşlar. Şöyle yazalım. Bakalım en düşük fiyat neymiş? altı yüz yedi lira. Ne yaptı fiyat? sekiz bin iki yüz kırk yedi lira. Eksi on bin yedi yüz yetmiş sekiz lira. iki bin beş yüz lira arkadaşlar. Ee, bunlar alenen kazık atıyorlar. Bir de eski bir sistem. Bana sorarsan evime bile sokmam bu sistemi. Çünkü eski bir bileşenler. Yani insan azıcık insaf eder. on altı gigabayt RAM koyar. Çift fanlı ne bileyim bir G T X bin elli Ti koy ya da altı bin beş yüz X T koy abi. Hani deriz ki tamam deriz. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sistemi arkadaşlar nasıl satıyorlar? Fırsat sistem diye ana sayfalara koyuyorlar. Ben e, anlamak e, anlayamıyorum. Mümkün değil. Yani bir teknoloji sitesinin e, bu şekilde davranması bence çok yanlış. Hani bilgisayarda anlamayan birçok arkadaş var. Yani neler neler görüyorum. Bana yazıyorlar abi şu sistemi alırım, bu alınmaz mı? Hala işte onuncu nesil yani e, sekizinci nesil yedinci nesil işlemcileri on bin lira fiyat isteyen siteler var. Görüyorum, gerçekten üzülüyorum. Ben özellikle benim siteye bakın arkadaşlar. Önerdiğim bütün sistemlere bakın. Hep güncelliğini korur. Güncel sistemler size öneririm. Kazık yemememiz için uğraşıyoruz.
E, amacımız bu zaten. Çok bir şey kazandığımız yok YouTube'dan. Sizin için uğraşıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi iki bin beş yüz lira alenen kazık atıyorlar. E, hadi e, hizmet bedeli diyelim. iki yüz elli lira hizmet bedeli düşelim. Yani iki bin lira en kötü iki bin iki bin iki yüz lira alenen kazık atıyorlar ve çok eski bileşenler var arkadaşlar. Kesinlikle uzak durun böyle e, sistemlerden. E, videomu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim dostlarım. Bugünkü e, gazabımıza uğrayan firma Teknobiyotik oldu. E, fırsat sistemlerinden önerdiğimiz rastgele seçtiğimiz bir sistemi inceledik. E, iki bin beş yüz otuz bir lira e, pahalı satıyor piyasaya göre, Akakçe'ye göre baktığımızda. E, bence kesinlikle bu sistemlere yönelmeyin dostlarım, bilginiz olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilsen abone olup destekçi olursanız çok sevinirim arkadaşlar. E, videolarımı izleyen arkadaşlara şöyle takip ediyorum, bakıyorum. E, kanalımızda arkadaşlar büyük bir kitlesi, yüzde doksan sekizlik bir kitlesi izliyor ama abone olmuyor. yüzde ikilik bir kesim izleyip abone oluyor, yüzde birlik hatta. E, bu muhteşem bir rakam, yani muhteşem bir başarı benim için. yüzde birlik arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. İzleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Yani e, ama destekçi olsanız da çok sevinirim. Abone olduğunuzu görürsem de çok sevinirim. E, hepinizi çok çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın, e, bahtiyar kalın. Kendinize iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşça kalın.
About human. All about. It's all about humanity.